Üzerimizde biraz yorgunluk var. 5 saat tren. Şu an salona doğru yürüyoruz. Sahneye çıkmak çok farklı bir duygu. Gerçekten aşırı mutluyum bugün sahneye çıkacağımız için.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyuz. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ben de.
2 ay bekledik yani, çok sürdü gerçekten. Siz de zaten birazdan devamlı göreceksiniz. Bugün çok kalabalık olacak.
Arkadaşlar bundan sonraki şovlarımıza da gelin. Almanya'da hep sürekli diyoruz ya işte aranan bir sosyal hayat, eksik olan bir şey var. Bizim derdimiz sizlerle beraber eğlenmek yani. Ama gelin eğlenek, gülek, biz de mutlu oluyoruz, siz de mutlu olun. Destekleyin bizi kardeş. Ha, düne kadar pavyonda çıkıyorduk ha, 50 kişiye, 30 kişiye.
Beni dövdüler abi dediği zaman.
Ama biz hiç bugüne kadar demedik 30 kişiye yapma, 50 kişiye yapmayız diye. Bir kişi de olsa yapacağız dedik. Şurada bizim afişlerimiz niye yok? Vay klas mekan ha. Şimdi beni almazlar belki buraya ama. Sahibi benim oğlum dedi. Durdu lan.
Abi gitmen lazım.
Ha ben mi gideceğim? Oo kardeş.
Po. Po.
Vay ananı bacını. Oğlum adam. Kardeş çok iyi lan. Kardeş da Ferhat görüyorsun değil mi? Abin nelere geldi lan. Bu seviyede kalsın. Yani böyle bir zan zirveye çıkıp geri düşmek istemem. Yeter bize abi. Biz kendi yanımızda kavruluyoruz. Nasıl baba? İyi değil mi mekan? Ha?
Acayip.
Buradan söyleyelim mi?
Gül ki güller açsın gül yanağından.
Nicht erschrecken.
Reihe 9. Ben Reihe 9'dayım siz.
Kardeş Sivaslı mısın?
He sen?
Ben de Sivaslıyım.
Allah Allah.
Çalabiliyor, ben Malatyalıyım. Çalabiliyor musun?
Şavram da bakıyorum da Almanya'da yaşadığın halde kültürünü unutmamışsın.
Biz kültürümüzü asla unutmayız.
Helal olsun lan sana.
Bir Malatya türküsü çalar mısın?
Çalarım lan. Ne?
Çal.
O zaman şöyle başlıyoruz.
Sen Almanya'da domatesin kilosunun kaç para olduğunu biliyor musun?
Arkadaşlar, Almanya'da domatesin kilosu 30 euro mu? Evet. Bunlar hepsi yandaş. Ya nerede 30 euro?
Kim evet dedi arkadaşlar? Hep beraber hayır demeniz lazım.
Daha ucuza var bak, sizi kazıklıyorlar ha. Sor. Sen müdürsün, en son sen ne zaman yedin lan burada?
Çok güzel soru.
He?
Ben en son ne zaman gitmiştim?
He? Ne zaman yedin?
Ha!
He?
Bu gurbetçi Mahmut amca var ya.
He?
Onun cenazesinde.
Ne verdiler lan?
Kavurma.
Pilavlı mı?
Pilavlıydı.
Tüh, o gün gelemedim lan, ben çalıştım.
Kannst du Deutsch sprechen?
Bırak beni.
Ben de anlamıyorum da dışarıda paketler var, onları halledin gel.
Kardeş, ben gelene kadar orada la bu kim?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten bizim için bir onurdur burada sizin karşınızda durmak. Ben hayatımda ilk kez Hamburg'a geldim ve gerçekten muazzam, çok güzel bir, zaten ilk tiyatroda anladım. Çok güzel bir seyirciyle karşı karşı karşıyayız. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
İstanbul'dan geldim ama sizin için gelmedim. Buraya geleceğimi de buraya gelince öğrendim.
O nasıl oluyor?
Sende hangi abşuluk var? Bizim soruyu anladın mı sen?
Anladım anladım sizin için.
Canım benim, biz diyoruz ki bizim için kim geldi?
Sizin için zorla geldim, evet.
Sen bizi gömdün resmen.
Sen buraya nasıl geldin? Yani nasıl buraya geleceğini nasıl öğrendin? Yani hani ne zaman söylediler?
Yengem.
Benim sayemde ben getirdim.
Ay yenge.
Haberi yoktu.
Sorma Aydın, sorma. Sen gittikten sonra Türkiye çok değişti. Ben de valizimi topladım.
Lan ne kadar?
Senin peşinden Almanya'ya geldim.
İyi de ne kadar değişebilir? Sen iki diploma sahibi diyorsun, başka bir şey bulamadın mı?
Aldılar Aydın, aldılar. Diplomamı aldılar. Yarın Berlin'deyiz arkadaşlar.
Nasipse yarın Berlin'deyiz, 28'i Köln'deyiz, 30'u Hannover'deyiz.
Aynen. Yarın Berlin'deyiz. Vlog devam ediyor. Herkese günaydın arkadaşlar. Hamburg'a gelirseniz mutlaka buraya uğramanız lazım. Çok güzel bir mekan, çok güzel bir kahvaltı yeri. Batmanlı işletmenin sahibi, ortaklarından bir tanesi. Ha, göster abimizi.
Abi hoş geldiniz.
Hamburg sonrası.
Açık konuşuyorum, Hamburg'a sadece buraya için geldim.
Ne dedi ne dedi? Sen de bunu yedin.
Bir gün burada gidiyoruz.
Ha?
Ruslar bir tane başörtülü kızın başörtüsünü çekmiş.
Steindamm'da mı?
Aynen moruk. Bir telefon geldi. En az 2000 kişi moruk.
Ya Allah seversen. 2000 kişi lan.
Haberlere çıktık lan. Bakın lan o tarih.
2000 kişi.
La 1500 kesin yani.
Lan <laughs> nasıl 500 düştü birden?
<laughs> Abi kılıçlar, satırlar. Doğruya doğruya gidiyorsun.
Olayları abartma seviyem. 2000 kişiyiz.
İnanmıyor ya Allah Allah. İnanmıyor.
Şu an Hacı'nın eski mekanı buralar.
Tamam sonra şuna sonra.
<laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> Burada benim mekan işte. <laughs> Akşamları buraya İsmail abiyle okey oynamaya geliyoruz he.
Ne var burada? Ne oluyor burada?
Burada ben ne bileyim oğlum, böyle geliyor mu ben? Geyik var işte. Evet kardeş, buralar benim mekan. Hamburg'da şu an Steindamm.
Ha.
Benim mekan derken buralara geliyordum. Uyuşturucunun en yoğun olduğu yer burası. Arka tarafta devletin uyuşturucu mekanı var yani, uyuşturucu veriyor devlet burada uyuşturucu kullananlara.
Orada bir hacı dayımız var mesela. Hı.
Ki dışarıda pislik yapmasınlar.
Frankfurt'taki şey gibi, Hauptbahnhof gibi.
Aynen.
Oraya gittin mi hiç?
Yok, Frankfurt'a gitmedim abi.
Aha.
Frankfurt daha büyük, daha pis diyorlar ya yerine göre.
Ya Frankfurt Almanya'nın en pis yerlerinden biri.
Aladdin diye bir dükkan var. Aladdin orası meşhur. Export her şey var. Halı malı carçurt. İskambil.
Hala biz şimdi nereye gidiyoruz?
Biz şimdi İskambil kartı alacağız. Trenle yolculuğumuz var. 2 saat yola çıkacağız. Trende kart oynayacağız. 3 lira 5 lira buyurun.
Güzel mi buralar?
He?
<laughs> Tanıyorlar mı seni burada?
Tanıyorlar. Şurada duruyordum 20 kağıda bekliyordum akşama kadar. Canım benim.
Alo.
Aytaç seni tanıdı lan. <laughs> Akşam şovumuz var abi 8'de. Şimdi Aladdin'e girip İskambil kağıdı alacağız.
Var mı?
Burada yok yok. Her şey var. Bu haben Spielkarten?
Die Karte keine Bruder. Nee, leider sind alles ausverkauft.
Ja.
Yok yok dedin.
Auch nicht Uno und so. Allah Allah.
Yok yok dedin.
Vardır adam. Burada yok yok.
Evet arkadaşlar, durumlar nedir?
Korktum. Berlin'e vardık sayılır.
Berlin'e vardık. Salona doğru geliyor şimdi. Kendisi Theater 28.
Weißt du, wo Dings ist? Theater 28, Theaterhalle?
Şöyle.
Bir 10-15 dakika bekleyecek misiniz galiba?
Bilmeyeyim, olabilir.
Bana 5 dakika önce söyleyin. Benim mikrofonlarımı açmam lazım.
Tamam. Tamam.
A, F, D.
Willkommen in Deutschland.
Vay kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Büyük bir alkış arkadaşlar.
Ben normal pasaportu bile alırım böyle.
Sivas'ın neresindensin kardeş?
Bu arada sen de Türk'ün.
Ben de Türk'üm.
Şarkışla sen.
Ben Malatyalıyım. Sen bunu çalabiliyor musun?
Çalabiliyorum. Niye?
Bugün Mahsuni Şerif'in ölüm yıl dönümü de onu saygıyla analım. Bir tane türkü çalar mısın lütfen?
Bakıyorum da gurbette yaşıyorsun ama kültürüne sahip çıkmışsın.
Biz kültürümüzü asla unutmayız ki.
Çalayım kardeş.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi, şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim de saz tutan elim var idi, şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Dün Hamburg tamam okey idare eder güzel geçti ama sanki Berlin bugün biraz sıkıldı ya.
Vallahi bilmiyorum. Gel kendilerine soralım.
Soralım mı?
Soralım.
Berlin, eğlendirebildik mi sizi?
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size kısa bir vlog göstermek istedim. Tiyatromuzun nasıl geçtiğini falan görün istedim. Beğeni ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.